Ben Kültür Bakanlığı sanatçılarından keçe sanatçısı Gülay Bilge. Konya doğumluyum. İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul Tasarım Müzesi'nde de atölyem var. Keçe zanaattır, sanat değil ama siz ona bir şeyler katar da günümüze uyarlarsanız sanata dönüştürmüş olursunuz.
Merhaba, ismim Zeynep Çiçek Ayılmaz. İstanbul'da yaşıyorum. Dersimli bir sanatçıyım. Dersimli kadınların kırışıklıkları, yüzünün acısının yansımasında çok sağlıklı bir şekilde olduğunu gördüm. Tabii ki dediğim gibi yağlı boya resmi yapan sanatçılarımız, farklı sanat dallarıyla uğraşan arkadaşlarımız da nenelerimizle, Dersimli kadınlarla ilgili çalışmalar yaptı ama ben yünün, keçenin, nenelerin, Dersimli kadınların ruhunu tamamen yansıttığına inanıyorum, öyle düşünüyorum. O yüzden de yoğun bir şekilde ağırlık vererek bu tabloları tamamlamayı planladım ve festivale özellikle yetiştirmek için çaba harcadım.